Değerli izleyenler, Sihirli Yüzleşme'ye hoş geldiniz. Bugün uluslararası bir isim bizlerle birlikte. Zaten görür görmez tanıyacağınız bir isim ama ben sizin tanımadığınız gerçek ismiyle hitap edeceğim. Fatih hoş geldin.
Öyle deyince bakmıyorum ben. <laughs> Babam bile Elon diyor sen bana sen bana Fatih diyorsun.
Elon'cığım.
Evet, o zaman şimdi oldu.
Ben...
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Thank you, thank you.
Artık alıştın değil mi?
Yok alıştım harbiden yani şey şaka yapmıyorum yani. Etrafımdaki herkes de Elon diye seslendiği için. Hani babamın koyduğu ismi unuttum yani.
Öyle ama bize bir süre sonra
Tabii. <laughs> İsmin ne diyor? Dün yine bir yerdeydim. Aynı o da abi senin gerçek ismin dedi.
çocuğu
Dedim boş ver. <laughs> Ne yapacaksın?
Çocuğuna ne isim koyarsın?
Abi ona da işte Dogecoin koyacağım. O X koydu ya. Ben de Dogecoin koyacağım.
Aynen sen Doge mi yapacaksın?
Yapacağım. Buradan sesleniyorum. En yakın zamanda çocuk yapacağım falan diyorum.
Peki baştan başlayalım şimdi.
Evet.
Elon Musk senin hayatında neyi değiştirdi?
Abi şu an
Neydi ne oldu?
yani neyi değiştirdi? Tabii ki şu anda şey e, tanınmışlığım ortaya çıktı.
Aha.
Bundan önce öyle bir tanınmışlığım falan yoktu yani. Normal yurdum insanı gibi işinde gücünde falan diyormuşum. Normal biriydim yani.
Bir tabii.
E, Elon Musk şu anda ilk onu değiştirdi. Maddi olarak bir şeyi değiştirmedi açıkçası. Hala o dünyanın birinci zengini, ben ikinci zenginiydim. Hala ben ikinci zenginiyim. O yine birinci zengini falan demişim. Maddi olarak da değiştirmedi harbiden. Niye değiştirmedi? Ee, benim hayalim çok yüksek olduğu için ben hep onu söylüyorum. İnsanlar yanlış anlamıyordur diye tahmin ediyorum. Hani böyle ufak düşünmüyorum. Yani Elon Musk'la yan yana gelmeyi düşündüğüm için çok büyük çaplı oynuyorum.
Aha.
Hani o yüzden de böyle gelen tekliflere çok öyle atlayan biri değilim. Örneğin mesela bugün her gün bir restorana gitsem dışarıda yemek yiyip bedava yemek yiyebilirim ama hani benlik bir şey değil.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
O ama vizyon düşüklüğü olmaz mı o?
Heh, tamam işte o yüzden dedim ya ha, benlik bir şey değil.
O yakışmaz.
Yani o gideceğim de ha bugün şey mi?
Evet. Bir yemek için bir story atayım bilmem ne vesaire.
Ha. Hani insanlar onu soruyor şey yapıyor da o yüzden şey diyorum.
Evet. Bizim Instagram dünyamızda çok var dediğim.
Mesela hatta çok var ya abi yani amaçları zaten o. Ama benim vizyonum sen çok güzel söyledin. Ben söylemek istedim. Benim o değil yani. Ben gidip kebap mesela bana böyle şey gibi düşün.
Değil abi tabii.
Ev kuru gibi düşün.
Aha.
İsmini vermeyeceğim. Bir firmadan yazdılar işte gelip e, reklam ücretiniz ne kadar falan diye. Dedim valla ben gelip oynayamam bugün işte süpürge makinesinde %10 indirim. Dyson şöyle çekiyor böyle kurutma. Dedim benlik değil yani dedim.
Değil, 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 değil.
Çok özür dilerim yanlış anlamayın. Cevap bile vermedi mesela yanlış anladım muhtemelen.
Yanlış anladı.
Ama gerçekten benim hayalim o değil.
O insanlar ukala olduğunu düşünüyor orada ama sen aslında orada ukalalık değil.
Ben
Bir vizyon e, lisanı kullanıyorsun orada.
ya tabii çünkü ben benzediğin hani ben kendi karakterim de böyle olan biriyim ama bir de benzediğin adam da hani baktığın zaman Elon Musk'a benziyorsun. Hani kusura bakma da hani ben kebapçıda bugün Adana çok iyiydi baba içli köfte çok güzeldi.
Evet.
Evet.
Yapamam hani.
O,
<laughs> Ha,
Yakıştıramıyorsun yani.
yani garip durur zaten.
yani garip durur ya. Benim hayalim hani zaten ben o adamla yan yana gelmek istiyorum. Ve büyük teknolojik firmalardan bahsediyorum. Ne bileyim yani benim hayalim Elon Musk bana ulaştığında belki Tesla'nın Hani burada sonuçta şu anda üretim yok, bir şey yok. Belki Türkiye'nin Tesla'dan sorumlusu bile olabilmeyi hayal ediyorken kusura bakma da süpürge makinesinde oynayamam yani şu
Evet.
Hı hı.
anda. Şu anda derken yani öyle bir hayalim yok yani.
Hayalin yok.
Peki Elon Musk'ı görsen şu anda ona ne dersin ve ne istersin?
<clears throat> Bir şey istemem. Ee, öyle bir şeyim yok.
Hı hı.
O zaten vermek zorunda kalır falan diyormuşum. Ben istemem ama vermek zorunda kalır. Ee, bir şey istemem gerçekten ama onu yani gördüğüm zaman da derdim ki baba götümü yırttım hani 5 aydır uğraşıyorum. Hani biraz daha hızlı olsaydın diye yani bir dönseydin bana bir yerden onu derdim yani.
Beni fark et artık ha.
Onun haricinde de e, şeyim olarak da hani o şey olursa bir yakın olursam Elon Musk'ın düşündüklerini yaptıklarını da öğrenmek isterim yani.
Güzel.
Onunla çünkü bence çok çok tehlikeli bir adam.
Güzel.
Ben ona benziyorum ama çok tehlikeli bir.
Doğru.
Öyle söyleyeyim.
Hiç DM'den mesaj attın mı ona?
Onun Instagram'ı yok zaten. Karşı taraf olduğu için, o X'in sahibi olduğu için Instagram'ı yok.
Aha.
X'ten de e, mesaj atma kapalı zaten onun.
Evet.
Like atıp yorum yaptım ama 215 milyon takipçisi var.
Nasıl fark edecek?
E, beni oradan fark etmesi zor. Ben o yüzden zaten bu sosyal medya olayına girdim. Türkiye'de kendimi dedim kabul ettirirsem ona ulaşmam daha kolay olacak.
Daha kolay olur.
Atıyorum işte bugün bir şey paylaştığım zaman ülkede gündem olduğu zaman gibi gibi.
Aha.
Hı hı.
E, he belki de böyle olmaz. Bir videom ya da başka bir bir şey bir anda patlar ulaşabilirim tabii.
Karşısına çıkar.
O ayrı bir şey ama o yüzden bu sosyal medya işine girdim. Çok zor yani ona ulaşmam.
Peki bu içeriklerin sonunda hani bizim fenomenlerimizde vardır ya film. Bu içeriklerin sonunda bir film çekmeyi hayal ettin mi hiç?
Ya şöyle onu ben şöyle söyleyeyim. Ben zaten şu anda mesela mizah amaçlı video çekiyorum ama inan benlik değil. Bak ben normalde çok böyle komedi hani şey biriyimdir.
Sakin ha.
Gece 3'te beni uyandır gülerim hemen.
Hı hı.
Hemen ortama ayak sağlarım. Git beni mesela bugün sallıyorum işte e, acayip bir ülke söyleyeyim işte. Meksika'da bırak böyle mesela atıyorum. Gel yarım saat sonra benim etrafımda 20 tane adam bulabilirsin. Hani ben öyle biriyim ama o videolardaki ben değilim aslında.
Hı hı.
Ben onları ülkede yüzüm gözüksün, kendim bir yere geleyim diye yapıyorum.
Hı hı.
Zaten ben hep aynı şeyi söylüyorum. Olay bir yere geldikten sonra ben o video çekme işini bırakacağım. Normal fotoğrafımı paylaşırım.
Bırakacaksın.
Ee, çok öyle gittiğim geldiğim yerlerde paylaşan biri değilim. Öyle yediğim içtiklerimi zaten değilim. Normal günlük fotoğraf atan biri haline geleceğim. Film o kısmına da evrilebilir yani.
Bence olur gibime geliyor benim.
Ya işte ben de, demin onu dedim ya kebapçıdan ziyade ne bileyim işte bugün BYD işte Tesla'nın rakibi.
Tabii canım, tabii tabii. Aha.
Hı hı.
Ya bugün elim bu arada benim hep sloganım da şu oluştu. Elon Musk'ı bir yere getirebilir misin sen paranla? Getiremezsin. Ama Türk Elon Musk getirebilir misin?
Mümkün değil.
Getirebilirsin.
Getirebilirsin.
<laughs> Bu onun, ya bu onun gibi bir şey ya anlatabildim mi?
Aynen öyle.
Şimdi büyük firmalar da öyle düşün. Ona bir yere getiremeyeceği için ama beni getirebilir. Gel ben onlar için dolaşırım Amerika oradan oraya orada hiç durmadan
Aynen öyle.
Hı hı.
2 ay 3 ay sıkıntı yok yani hem para kazanırım hem dolaşırım. O yüzden olaya böyle bakıyorum. İnşallah film falan da olabilir yani.
Hı hı.
Bakış açın çok mantıklı ama.
Evet. Peki en fazla DM'de ne soruyorlar, ne istiyorlar?
Çok para istiyorlar ya. He ya.
Para mı? Hı hı.
Bütün işte, abi şey ya.
Ne diyorlar mesela? Açsana bir son DM'ni aç mesela. Parayla ilgili
Ben de bu arada yabancı takipçi çok fazla bu arada.
tahmin edebiliyorum.
Globalde hani ki globalde de hiçbir şey yapmadığım halde
Tabii tahmin edebiliyorum.
Hı hı.
e, habire para isteyenler var, şey var. E, Yabancılardan yine o çok var.
Hı hı.
Yabancı kaynıyor zaten.
Ben görüyorum şu an. Bayağı kabarık. Evet.
Bir tanesini oku bakalım isteklerden ya.
Hikaye göndermiş. İstek derken mesela burada ne var?
Mesela para istiyorlar. Maddi durumumuz çok kötü, çocuğumuz hasta.
Bir şey yazmış mesela. Senin ürettiğin araba <laughs> yazmış. Beni Elon Musk zannediyor herhalde. Geri zekalı işte.
Muhtemelen öyle zannediyor.
Yani harbiden öyle yazmış yani. Gördün mü?
Evet, bayağı mesaj var.
Ha. Bu dediklerimi istiyorlar ya. Şu anda öyle bulamıyorum ama para istiyorlar. Ee, orada çok yani. Yabancılarda da var. Türklerde de var. Abi çok sıkıştım 50 bin lira göndersene diyor. Babasının oğlu vermez ona 50 bin lira benden para istiyor yani.
50 bin istiyor ama. İşte bizde böyle abi.
Tabii canım istiyor benden.
Evet. Sosyal medyada peki en çok takip ettiğiniz 3 tane isim sayabilir miyiz? En beğendiğiniz.
Yani şöyle çok aslında bundan önce dersen ki sosyal medyada vakit geçiriyor muydun? Demin programda önce konuştuğumuz gibi geçirmiyordum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Çok böyle e, vakit geçirdiğim bir yer değildi yani. O, hani benim yaptığım videolarda oturup hani izleyen biri değildim.
Hı hı.
Çünkü hep ben işimde gücümde ya da gezer tozarım yani
Hı hı.
Tabii.
o şeyde. Ama öbür türlü mesela şeyi çok beğenirim. Ee, Uberkuloz var. Onu çok beğenirim. Ee, röportaj adamı çok beğenirim.
Hı hı.
Bunlar böyle
O da iyidir, o da iyidir ama.
Evet.
bir de şeyi çok beğenirim ya.
Başarılı.
Onun filmini çok izledim ya. Kaç kere izledim bilmiyorum. Ee, getirmem lazım ya aklıma. Bu şey e, iki tane seri çekildi. Ya nasıl unuttum ya? Onu söylemem lazım ya. Onun filmini o iki, 1 ve 2 en az 40'er kere izledim. Hatta ilk izlediğimde böyle sinemada izlemiştim. Kafam da biraz güzeldi. Demek onun etkisiyle mi devamında 40 kere daha izledim.
<laughs>
Bilmiyorum, anlamadığım için mi acaba? Gelmedi aklıma ya.
Olsun. Gelince
Gelince paylaşırsın.
Gelince söylemem lazım ya.
söylerim.
Gelince paylaş bunu.
Ona onu seviyorum.
Evet.
Peki Fatih Polat demiş ki bir sosyal medya trendini yeniden canlandırsa eskilerden oluşan trendten bahsediyor. Neyi tekrar yapmak isterdi?
Eski trendlerden. Ha bu gerçi şey oldu mu? Eski trendlerden <laughs> şey vardı.
Eski trendlerden kim kaldı?
Ee, bu bu bes, beslemede böyle kızla dalga geçiyorlar.
ha?
Üvey, üvey baba mıydı? Orada bir sahne var.
Evet, Üvey Baba.
Diyor ki yarın diyor zengin olacağım diyor ümidiyle yatıyorum.
Halil.
Sabah diyor yine kalkıyorum yine fakirim.
Fakirim.
O trend de niye gel- geldi aklıma? Benim Türk Elon Musk ya.
Aha.
Hani Elon Musk'a benziyorum.
Hı hı.
Akşam dünyanın en zengini olacakmış umuduyla her
Evet.
Sen yatıyorsun.
gece yatıp sabah kalkıyorum yine benim anasını.
Sabah gene aynı uyanıyorsun.
<laughs> O geldi aklıma. O olabilir.
Güzel. Süper.
Peki parayı bulsan ne yaparsın? Bunu ben sorayım. Hani diyelim ki gerçekten hayallerine kavuştun. Güzel bir para da yakaladın. Ne hedefliyorsun?
Valla para harcamayı seven biriyim. Hayatta paraya şey olarak bakarım. Hani Böyle çok para kazanıyorsam birikiyor zaten.
Aha.
Bunu hayatımda çok yaşadım. Ben başka yerde de çalış. Ben kimya mühendisiyim normalde.
Hı hı.
Başka bir yerde de çalıştım. Yani anamın karnından patron doğmadım.
Tabii.
Ee, 10 yıldır ticaret yapıyorum. Çok para kazanıyorsan birikiyor zaten. Onun haricinde bugün atayım 5 lira, yarın atayım 10 lirayla o iş olmuyor.
Yani. Ha.
Ben yemeği severim. Ee, ama dağıtmayı da yardım etmeyi çok severim insanlara.
O daha fazla çoğaltıyor parayı zaten.
Ee, tabii çok severim onu da. Ben paso gezerim. Hiç beni mesela ülke Türkiye'de göremezler gibime geliyor. Abi sürekli dolaşırım ederim yani.
Ya Türk Elon Musk da Türkiye'de olmayacak yani.
Tabii yok ya hiç yok.
Ne burcusunuz peki?
Terazi.
Terazi. Elon Musk'la ikizler zannedersem.
Terazi burcu.
Evet
Öyle mi?
Evet.
ikizler.
Aa, tabii hava grubu.
Hava grubu. İkisi de hava grubu aslında ortak.
Hava grubu. Oradan bir uyuşmaları var zaten.
Evet var.
Artık oyuna geçelim mi?
Hadi geçelim.
Şimdi bakalım küremizden hangi oyun çıkacak? Bir tanesi düştü.
Evet bir tanesi düştü.
Eyvah bir tanesi düştü.
Alayım dur.
Teşekkür ederim. Evet.
Bir tanesi düştü harbiden.
İlk defa da düşürüyorum bu arada.
Evet aslında düşeni çekseydik keşke.
86. programda.
<laughs>
Buyurun.
Küre de şeymiş, iyiymiş ha.
Evet.
Küremiz iyi. Bakalım hangi oyun oynayacağız?
Dostunu tanı diyor.
Oo, en sevdiğimiz.
Vay, dostunu tanı.
Dostum
Evet, değerli
Evet.
dostum, güzel dostum.
izleyenler, Elon Musk bakalım hangi dostunu arayacak ve ne kadar tanıyacak ve en önemlisi de hangi senaryoyu canlandıracak hep birlikte göreceğiz. Evet değerli izleyenler, dostunu tanıda şimdi senaryomuz artık oluştu. Şimdi Fatih bize senaryosunu anlatacak. Dostunu ne diyeceğini bile yazdı. Ama ben bundan önce bir şey söyleyeceğim. Ayda Hocam bir şey fark ettiniz mi? Bir eksiğimiz var bugün. Can yok.
Evet. Can niye gelmedi?
<laughs> Can bugün izinli de değil ama Can gelmedi.
İzinli de değil bugün. Evet.
İçecek getirmedi, konuğumuza takılmadı, şakasını yapmadı.
Yüzümüze bile bakmadı.
Yüzümüze bakmadı. Ben anlayamadım yani. Bir eksiklik var. Ben Fatih'i Can'la tanıştırmayı çok isterdim şaka yapsın diye ama Can bugün sınıfta kaldı.
Bakalım belki.
Tamam. Tamam. Açıkçası birazcık korktum. O yüzden gelemedim.
Korkma korkma.
Neyden korkuyorsun?
Konu, konuğumuz bayağı iyi ilerliyor şu anda.
Şöhretle.
Merhaba, çok büyük hayranınızım.
Merhaba.
Ben Elon Musk'ı da çok beğeniyorum bu arada.
Elon Musk mı ben mi?
En az, eee, yani tabii her zaman Türkler deriz.
Aynen öyle.
Tabii ki de. Eee, onun arabası var, güzel mi güzel, büyük mü büyük. Şimdi gerçekten Tesla'nız var mı efendim?
Evet.
Gerçekten var. Bu güzel. Yani ben şunu sormak istiyorum. Mesela gerçekten Elon Musk'ın yerine geçmiş olsanız neyi değiştirirdiniz? Bunu çok merak ettim.
Neydi?
Çok büyük bir güç biliyorsunuz parasal anlamda.
Tabii. Her, yani politik anlamda da büyük bir gücü var adamın.
Yani Türk Türk Elon Musk olarak mı geçseydim?
Aynen öyle.
Yani Türk olarak.
Sen olarak geçseydin, Türk olarak.
Siz
He Türk olarak.
Türk
Tamam.
olarak evet.
olarak.
Öncelikle zaten şey ülkemi hemen şahlandırırım.
Şahlandırırdın değil mi?
İlk yapacağım iş o olurdu. Hemen sonra da teknolojik olarak da onun yap yeni bir şey icat etmezdim.
Teknolojik olarak
Onun yaptıklarının içindeki özel şeyleri, gizli şeyleri araştırdım ki insanlara zararı olmasın ya da ona engel olayım diye.
Olmasın.
Bunu da çok
Aynen öyle.
güzel, çok güzel.
samimi söylüyorum. Lan bu adam beni, bu adam bana ulaştığında bu
Çok iyi, çok iyi.
Bunları
konuşmaları duyunca diyecek ki uğraş konuşmuyorum lan seninle diyecek.
hani hani sen bir bölüme gitmiştin ya Can sana bir soru sormuştu.
Aynen.
Can'ı ben gönderdim diyecek.
Aynen.
Casus olarak kendisi çok benziyor efendim bu arada yakından görme fırsatım oldu. İnşallah o kadar paranız olur ben de sizin yanınızda olurum böyle.
Amin amin.
İyi yayınlar diyoruz efendim.
Can
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
teşekkür ediyoruz.
Geleceğim tekrar.
Evet. Şimdi Fatih kimi arayacağız?
Davut'u arayacağız.
Necidir Davut Bey?
Davut oto alım satım işiyle uğraşır.
Alım satımla uğraşıyor.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra Trabzonlu arkadaşım.
Lüks araba mı? Alım satım yapıyor normal mi?
Lüks araba aynen Şahin Doğan.
Tamam, İyiymiş o zaman. O zaman biz de alalım bir tane.
Şahin Doğan. Tabii, tabii müşterisi çok olur onun. Ondan sonra e, Davut'u arayacağız. Senaryoyu anlatayım mı?
Tabii dinleyelim.
Senaryoda şuydu. Bir tane diziden teklif alıyorum. İşte Kenan İmirzalıoğlu, Kıvanç Tatlıtuğ, İrem Derici. İrem Derici'ye selamlar bu arada.
İrem Derici derken niye öyle bir şey oldu?
Ya İrem Derici'ye acayip bir hayranlığım var benim.
Çok mu seviyorsun? Allah Allah.
Ee, daha hiç denk gelemedim ama tabii ki bir araya gelemedim. Buradan tanıyorsanız siz de bir şeyler söyleyin. Beni tanımadığı için.
İrem Hanım seni de programa bekliyoruz.
Ya İrem Derici'deki o, o aurası beni çok etkiliyor. Çok sempati duyuyorum ona. Yani bazıları işte şey diyor.
Programın sonunda ben sana İrem Derici özel seslendirme yaptıracağım.
Öyle mi?
Ve kendisine göndereceğim.
Ciddi misin?
Evet.
Ta, ulan var ya canımsın yemin ediyorum. Çünkü bak ben ona hayranlığım herkes bilir. Hani bazıları da şey diyor işte hani ya diyor işte yapma hani o yaptır falan. Ya ondan bahsetme oralarda değilim. O aurası yani o benim yanımda oturduğu zaman ben onunla acayip gülecekmişim. O şey yeri
Ama öyle de öyle de bir insan
Bir
zaten
ya. O, o kadar pozitif, o kadar eğlenceli.
arkadaş olacaksın gibi.
tabii tabii hani
Yanında gülmeden oturamazsın.
Çok dobra bir kız.
ha, o dobralı da öldürüyor beni rahat.
Çok dobra. Ben çok severim. Çok iyi bir insandır da bu arada.
Hani küfür etsin ben onu kızdırayım o bana küfür etsin. Fanteziye bak bendeki. ben onu...
Ben de küfür edebilir miyim?
Ya yeter bir otur. <laughs> Al ben senden önce ettim otur. <laughs> Ya dur beni.
Bak cana ettirmedi küfür.
Aynen.
<laughs> İçinde kaldı canı.
Hayat bırakma. İçinde kalması iyidir boş ver.
<laughs> Evet.
Neyse ben senaryoya geri döneyim.
Da-
Çok iş cinselliğe dönmeye başlamadan. Ee, aynen.
Davut Bey'le dizide oynuyorum diyeceksin.
Dizide oynayacağız. İrem Derici, işte Kenan İmirzalıoğlu, Çağatay Ulusoy gibi gibi Şener Şen dedik. Buradan oynamam için 1 milyon TL istiyorlar benden.
Tamam.
Doğru mu? 1 milyon TL istiyorlar. İşte bu parayı sence oynayayım mı, vereyim mi? Ee, işte eksiğim kalırsa da yardımcı olur musun kanka falan filan diyeceğim diye bir senaryo işte.
Tamam. Güzel. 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 Bence yeterli.
Davut açarsa tabii.
Arayalım bakalım.
Bakalım Davut'la başlayalım. <clears throat> Davut'u da ne kadar uzun yazmışım gördün mü?
Davut diye.
Davut.
Lan seni göstereyim de biraz şey ol. Görüyor değil mi kamera? Davut'u nasıl yazmışım? Hiç görüyor gibi tepki de vermiyor. Kameraman niye öyle abi?
Kameraman aklı karışık.
Hiç cevap bile vermiyor ama kendim soruyorum kendim cevaplıyorum.
Cevap vermedim sana.
Görünüyor mu dedim. Ha, evet görünüyor falan dedim yani. Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi elhamdülillah koşturuyorum sen ne yapıyorsun?
Ya Cici senin canını yerim. Vallahi ben diyeyim. Sana bir şey soracağım. Elim ayağım birbirine dolaştı. Ee, müsait misin?
Söyle hacım.
Ee, şimdi bir yerden bu ben bu bir yere başvurmuştum böyle ajans gibi düşün de oraya bir kayıt olmuştum bir ara da. Şimdi oradan aradılar.
Ha?
Ee, böyle bir dizide oynayacak bir dizide oynayacakmışız böyle kısa böyle dizi gibi film gibi.
Ha?
Kenan İmirzalıoğlu, Şener Şen böyle büyük isimler sayıyorlar ama bunda oynamam için de 1 milyon TL vermem gerekiyor diyorlar.
Allah Allah.
Ben dedim ki oğlum elim ayağım bu dedim bu doğru mu değil mi?
Show, Show TV'deyim ben.
Kafam karıştı. Show TV diyorlar. Bir de bunda dedim hani bir şey olur eksiğim meksiğim bir şekilde çözmemiz lazım da dedim bir arayayım. Elim ayağım şu anda boşaldım. Boşaldım derken ter aktı yani.
Oğlum manyak mısın sen? Senin mi bir milyon do- TL ödemen gerekiyormuş?
He benden istiyorlar bir milyon o dizide oynamam için onlarla beraber.
Ya salak mısın? <laughs> Manyak mısın?
Niye? Oğlum Kenan İmirzalıoğlu falan diyorlar.
Ne demek niye?
İrem Derici, Çağatay Ulusoy bütün şeyleri bir araya toplamışlar. Ben İrem Derici'ye bugün bir milyon teklif etsem yemeğe çıkmaz benimle.
Ee, yani ne rolün ne olacak?
Rolüm bin
Kaç bölüm oynayacaksın? Ne kadarlık bir sahnen olacak? Ne olacak?
Ba- Bayağı bayağı
Baktın mı?
Vallahi no bütün onu çok detayları bilmiyorum ama 8-10 bölüm oynayacak 8-10 bölüm oynayacakmışım. Yüzüm gözükecek kanka. Biz zaten onun için uğraşmıyor muyum ben amına koyayım yıllardır, aylardır, yıllardır diyor.
E, bunun için para mı ver? Bir milyon para mı vereceksin oraya? Manyak mısın? Sosyal medyaya harca bir milyonu daha popüler ol.
Emin misin abi orada yüzüm çıkacak ve onlarla yan yana geleceğim.
Oğlum sana nasıl bir rol vereceklerinin garantisi var.
Onun
De- Uşak oldun amına koyayım. Yüzün görünecek tamam. Ne işte?
Siktir et uşak olayım oğlum. Onların yanında uşak olayım. Ne olmuş ki? Onlar
Ya manyak mısın sen oğlum ya? Sen oruçluyken kafan hiç çalışmıyor.
<laughs> ya dur beni güldürme ya. Çok zaten güzel heyecan.
Beni de Allah Allah.
O oğlum yok ya. Oğlum uşak olsam ne olur? Niye sen rolü şey yap? Uşaklara buradan şey mi olsun? Adam uşakla başlamış ta nereye? Lan bugün Kıvanç Tatlıtuğ peçete tutarak başlamış lan bu sektöre.
Senin beynini kim yıkıyor böyle? Ha? Kim yıkıyor senin kafanı? Ne anlattılar sana onlar?
Lan.
Nasıl ikna etmişler seni böyle?
Oğlum 750 bin lira falan yani göndermedim de dekont at yani e, talimat verdim sadece 250 bin açığım kaldı. Dedim.
Oğlum sakın öyle bir şey yapma. Manyak mısın sen ya?
Var ya, benim zengin olmamı mı istemiyorsunuz? Elon Musk'la yan yana gelmemi mi istemiyorsunuz da?
Evet abi istemiyorum ben senin zengin olmanı. Aynen öyle.
Oh yoruldum.
Aynen öyle.
Kapa kapat.
Tamam tamam kanka öp, ben arayacağım seni. Öpüyorum seni.
Oğlum gerçekten öyle bir şey yapmadın değil mi?
Arayacağım bir bakayım alttan arıyorlar. Hala arıyorlar abi. Sabahtan beri arıyorlar. İnatla arıyorlar. Ben anlamadım bunları ya. Hayatımızın fırsatını kaçırıyoruz lan. Belki de.
Ya ne lan oğlum sen senaryoyu gördün mü?
Uşakmışım. Allah <laughs> görmedim amına koyayım.
Manyak mısın? Ne parası atıyorsun o zaman sen? Deli misin? Şeyler gibi yaşlı dayılar gibi parayı getirmezsen terör örgütünden seni içeriye alırım.
Ya havalandırın buraya. Oh. Ay.
Kapa kapa.
Kanka öpüyorum seni.
Oğlum aile dolandırıcı istiyorsan ben olurum dolandırıcı. Başkasını arama yani.
Tamam tamam.
Hadi öpüyorum.
Söyleyeyim mi?
Kapıyı yapacağım sonra.
Tamam, tamam öpüyorum seni hadi.
Hadi ben de.
Of hadi.
Tam yaşlı dayılar çok iyiydi yalnız ama ya.
Çok mantıklı ve basit.
Adam, adam çok mantıklı bir adam.
Evet, çok mantıklı
Ha.
Kesinlikle.
yaklaştı.
Dost gibi dost.
Değil mi?
Ne yazmıştın?
<laughs> Tesla'yı sat yine oyna.
Vay, dostunu tanımadın.
Ya tanıyamamışım. Davut seni tanıyamamışım. Bundan sonra her şey, hiç kimse yok sadece sen varsın.
Her şey her şey ona danış.
Aynen Tesla'yı da sana veriyorum.
<laughs> Ona da ver.
Oy.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bitti mi?
Gerçekten güzel bölüm oldu. Bitti.
Evet.
Bu kadar.
Allah Allah.
Devam mı etsin?
Çabuk bitti.
Ha yo ne bileyim çabuk geçti sanki.
Gelir gelirsin gene.
Evet.
Evet.
Daha dizide oynayacaksın dur.
<laughs>
<laughs> Uşak da iyiydi yalnız ha. Uşak iyiydi.
Uşak iyiydi de boş ver sen şu İrem Derici sözünü unutmadın.
Uşak iyiydi. Unutmadım. Unutmadım. Kapanışı öyle yapacağım. Dur daha kapatmıyorum programı.
Ha. Tamam.
Şimdi kapanışa geçiyoruz daha.
İrem'le yan yana geldiğimizde de seni arayacağım görüntülü.
<laughs> Tabii ki.
Yani yemekteyken. Çaktırma.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım ki hayallerine kavuşursun.
Umarım en kısa zamanda.
Şimdi bir hayaline daha kavuşman için seni kamerayla baş başa bırakıyorum.
İrem mi? Onun için bir şeyler söyleyeceğim.
Sahne senin.
O derece diyorsun ha. İrem derken bile bu arada fark ediyor musun yüzümdeki şeyi?
Ama bak küfür eder. Kızar sana. Ona göre dikkat et konuşmalarına.
Al böyle cevap istiyor. Sen beni bak zorla beni YouTube'da bak YouTube diye beni çok özür dilerim.
Hadi yürü.
Ya böyle naif bir hanımefendinin yanında benim ağzımı bozduruyorsun.
Hadi. Hadi.
Bak İrem Derici. Öyle girmeyeyim ya da dur şey olsun.
Bu olmadı. Biraz romantik ol ya.
Ay, romantik bu arada hiç değilim ben.
Böyle girişine en azından girişin. Yapamaz mısın?
Yapamam.
Biraz. Gir, gir, giriş, giriş, girişte yap.
Yapmacık hiçbir şey yapamam bu hayatta. Romantik de biri değilim yani. Ben direkt bodozlama dalarım olay.
Girişte yap baba.
Tamam. Merhabalar.
Heh.
Dünyanın en çekici, aurası en yüksek kadını. Bok yedik. Bu sözleri ben kimseye ömrümde söylemedim ya. İrem Derici'ye söylüyorum. Sana olan hayranlığımı herkes biliyor etrafımdaki. Buna inan yani bak inan. Hatta onunla alakalı bir video çektim Instagram'da yayınlamamıştım İrem Derici ile alakalı. Sadece yazdım bu arada ona çok yazmışımdır.
Yazdın mı?
DM'den çok yazmışımdır. Bu son zamanlarda yazmadım ama. Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Önceden ama yani. Bu Elon Musk muhabbetinden önce de çok yazmışımdır yani.
Mesajları geri al yaptın mı?
Yapmadım ha. Çıkart hepsini. Çıkartmıyorum ben de. <laughs> Hepsini çıkart. Ben öyle mesaj atmamışımdır ya.
Tamam.
İhtimal vermiyorum çok.
İnanıyorum sana.
Senle tanışmak istiyorum ya. Gülmek, eğlenmek istiyorum gerçekten. Hani sonrasını bilemiyorum ama sadece şu anda görüp tanışıp bir yemek yemek, muhabbet etmek, ne bileyim etrafa küfür etmek. Böyle hani o fanteziyi yaşamak istiyorum.
Böyle hallerim var.
Gerçekten bunu çok istiyorum bu arada. Şaka yapmıyorum. Bak yarın öbür gün sen yazarsın. Ben sana yine cevap veririm.
Nasıl girdim? Ya.
Güzel. Bakalım çağrına karşılık bulacak mısın? İrem Derici bu videoya ne diyecek?
Bakalım. Evet, ben de merak ediyorum.
Fatih çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Bir
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi. Çok keyif aldım gerçekten.
Teşekkür ederiz. Biz de öyle. Evet değerli izleyenler Sihirli Yüzleşme'de bir bölüm daha sona erdi. Ayda Hoca sihrini çıkarttı. Kapanışı yapacak. Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.